Kilometre göstergemiz kırmızı olan el freninin çekili olduğunu gösterir. Yakıt göstergemiz, hararet göstergemiz, sıfır olan dijital hız göstergemiz. Devir saatimiz, devir saatimizin içinde şu an araba çalıştığı için gözükmüyor. Motor, akü, yağ göstergesi vardır. Kornamızı buradan çalıyor. Araç içi kilidimiz, dörtlülerimiz, radyomuz, klima ayarımız, soğuk, sıcak ayarını buradan yaparız. Vitesimiz 7 vites, 6 ileri 1 geri. Toplamda 7 vites diyoruz. Araçta kaç fren sistemi var diye sorulacak. 2 fren sistemi var diyeceğiz. Bir el freni, bir de ayak freni. Sağ sinyal, yukarı vurdum, aşağı vurdum, sol sinyal. Bir tık çevirdim, farlarım yandı. Bir tık daha çevirdim, kısa farlarım yandı. Uzunları yakmak için kolu sadece geri ittiriyorsunuz. Mavi yandı. Kendimize çektik, bıraktık. Sıfıra aldık, kapattık. Ayna ayarlarımızı da bu düğmeden yapıyoruz. L'ye vurduğumuzda sol aynayı yaparız. R'ye vurduğumuzda sağ aynayı yaparız.